Evet arkadaşlar. Kart açma videosunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu video için sizden bir isteğim var. Ronaldo'yu seviyorsanız like atın. Messi'yi seviyorsanız abone olun. Sınıfınızı seviyorsanız hepsini yapın. Yoruma gerek yok. Abone olun, like atın falan filan. İşte başlıyoruz. İlk kart neymiş? Kesin güzel bir kart çıkmayacak. Ben ilklerde şanssızımdır. Yani size dedim arkadaşlar ben. Şimdi ikinci kart. Güzel bir kart mı, kötü mü? Hiç bilmeyiz. Haydi açalım. Bruno Fernandes iyi bir kart. Tamam. İkinci kart. Ay üçüncü, yanlış söyledim. Buna da çok iyi bir oyuncu gelmedi gerçi. Tamam. Sıradaki kart Rudiger. Güzel bir kart aslında arkadaşlar. Daha iyi de olabilir ama 20, yani yeni kartını çıkartırsalar, bunlar 2024 kartı hatırladığım kadarıyla. 2025'teyiz şu an biz. O yüzden 2025 kartını çıkarırsalar çok ama çok mutlu olurum. Sıradaki kart neymiş? Platini. Arkadaşlar bu çok iyi bir futbolcuydu. Haydi diğerine geçelim. Bir güzel kartlar. Çok daha güzel kartlar çıkabilir aslında. Aha çıktı da. Bu ne biliyor musunuz? Pele. Neymiş? Pele. Dünyanın en iyi futbolcusu. Bak elmas kart. Efsane kart. Bu kartı çıkarmak %1 ihtimal. 001 ihtimal. Bakalım kartın. Ama bu kart arkadaşlar iyi bir kart. Bak şu kartlar var ya, bir dakika. Bak şu kartlar arkadaşlar. Bu kartlar bütün kartları neredeyse güzel çıkarıyorlar. Her şeyi 99 yapıyorlar. Bakın her neredeyse mücadele, hız, güç 99 yapmışlar. Ama bu kart çok daha iyi bir kart olduğu için bu kartı böyle olması gerektiği gibi yapıyorlar. Arkadaşlar son iki kart. Güzel. Şurada kartlarımız. Açalım bakalım. Haaland güzel. Benim bundan 96'lık var. Ama bu kart eski kartı, 23 yaşında. Şu an Haaland galiba 24 yaşına girecek. Hatırladım kadar. Bilmiyorum yani.
Burası ise Fatih Terim. Bizim eski yıldızımız. Çok iyi oyuncularımızdan biri. Arkadaşlar, kart videolarını seviyorsanız sizden bir ricam olacak. Videoyu beğenip abone olur musunuz? Olursanız bu kartların devamları gelebilir. Bakın burada bir sürü kart var. Bunlardan bir sürü daha alabilirim bakın. Bu kartlardan bir sürü daha alabilirim arkadaşlar. Hadi bay bay. Görüşürüz.